bir Kasım seçimlerine suhuletle gittik ve dünyada hiç kimsenin tartışılmadığı, tar- tartışmadığı, objektifliği bağlamında, uygulaması bağlamında ve gurur duyacağımız bir netice ortaya çıktı. yüzde seksen beş katılım, yüzde doksan yedi buçuk e, temsil ve yüzde kırk dokuz buçukla gelen yeni AK Parti iktidarı. Bu sonuca katkıda bulunan bütün teşkilat mensuplarımıza, parti yetkililerimize ve tabii seçmenlerimize, vatandaşlarımıza teşekkür bir borç biliyorum. Madem ki milletimiz bize güvendi, vaatlerimizi dört yıla yaymayacağız, üç ayda bütün vaatlerimizi hayata geçireceğiz. Şimdi yine huzurunuzda hesap makamında olan bir vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu kez üç aylık dönemde bütün vaatlerimizi yerine getirmiş olmanın huzurunu ve onurunu yaşıyorum. bir Kasım öncesi seksen bir vilayeti dolaşarak yedi Haziran'da ve bir Kasım'da seçim meydanlarında verdiğim hiçbir söz şu anda yarım kalmış değildir. Partimiz yeni bir dönemin eşiğindedir. Son M K Y K toplantısında yaşanan gelişmeler çerçevesinde yaptığımız istişarelerle ve son olarak da bugün M Y K'da arkadaşlarımla istişare ettikten sonra yirmi iki Mayıs iki bin on altı günü tüzüğün yetmişinci maddesi gereğince parti, partimizin olağanüstü kongresine gitme kararı aldım. Partimizin yetmişinci tüzüğümüzün yetmişinci maddesi bu yetkiyi genel başkana veriyor. Ben de AK Parti Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak yirmi iki Mayıs iki bin on altı gününde inşallah olağanüstü kongremizi yapacağımızı buradan ilan ediyorum. Şimdi haklı olarak sizlerin zihninde ve vatandaşlarımızın zihninde şöyle bir sual vardır. Bu suali cevaplamak da benim boynumun borcu. Peki bütün bu tabloya, yani yirmi aylık bu çalışmalara rağmen seçimleri bir Kasım'da kaybeden muhalefet liderleri e, Genel Başkanlık koltuğunu muhafaza ederken neden siz altı ay önce yüzde kırk dokuz buçuk oy ve yirmi dört milyon seçmenin desteğini almışken önümüzdeki olağanüstü kongrede aday olmamayı düşünüyorsunuz? Bu haklı bir sorudur. Ayrıca şunu da ifade edeyim. yüzde kırk dokuz buçuk oranımız son kamuoyu anketlerinde hepinizin de takip ettiği gibi yüzde elli iki aşmıştı. yüzde elli iki, elli üç, elli dörde kadar varan bir oran. Yani milletimizin huzurunda şunu ifade ederim. Bizim dönemlerimiz bir başarı dönemidir. Benim bu kararı almamda herhangi bir şekilde hissettiğim bir başarısızlık duygusu ya da tarafımca atılmış bir adımdan duyulmuş pişmanlık söz konusu değildir. Yaptığım görevi hakkıyla ve onurumla yaptım.
Peki neden böyle bir karar aldım? Hayat insana birçok şey öğretiyor ama benim akademik hayattan bugüne hiç terk etmediğim prensiplerim var. Birisi, doktora yaparken profesör olmayı hedefledim ama hiçbir zaman hak ettiğim an gelmedikçe de peşinde koşmadım. Hiçbir zaman mevki ve makam talep etmedim. Başbakan Başdanışmanlığı ve Büyükelçilik, Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık görevleri onurlu büyük görevlerdi. Herkes bilir, yaşayanlar ve şahit olanlar, bunların hiçbirisini ben talep etmedim. Hiçbirisi için bir an dahi lobi yapmak ya da bir şekilde talepte bulunmak niyetinde bulunmadım. Bugün de böyle bir talebim olmadı. Elhamdülillah genel e, kongre üyelerimize teşekkür ederim. Her iki olağan ve olağanüstü kongrede mutabakatla genel başkan seçildim. Mutabakatın olmadığı bir yerde de genel başkanlığa aday olmayı düşünmem. İkincisi, hayat bazen sorarlar bana. Hayat en güçlü insan kimdir? Benim için en güçlü insan kendisiyle barışık olan insandır. Yaptığından emin olan, kalbiyle, yüreğiyle yüzleştiğinde yüreğiyle barışık olandır. Hayatta inanmadığım hiçbir şeyi savunmadım, inandığım hiçbir yerden de geri adım atmadım. Kimseyle pazarlık yapmadım. İnandığım değerler ve ilkeler uğruna pazarlık esasına dayalı bir mevki, makam, e, görüş, e, talep, e, hesabı, vizyonu içinde de olmadım. Üçüncüsü, eskilerin çok güzel bir sözü vardır. Er-refik kablet tarik. Yani yoldan önce yol arkadaşı. Ben yola çıktığım arkadaşlarımın birlikte olduğumuz inancıyla omuz omuza benimle olduğundan emin olmak isterim. Benimle olmadıkları anda da bunu bana söylemelerini arzu ederim. Bu bağlamda son M K Y K'da yaşananlar ve <clears throat> önergenin kendisi e, parti usulleri bakımından benim açımdan çok büyük bir önem ihtiyaz etmiyor. Onun için de ilk imzayı kendim attım. Ama takip edilen yöntemi refik olma özelliğiyle bağdaştırmadım. Bağdaştıramadım. Dolayısıyla eğer refik önemliyse ve hedef önemliyse hepimizin bir muhasebe yapması gerekiyordu. Refiklerimin de benim de. Bu anlamda yaptığım muhasebe, bütün arkadaşlarımla yaptığım istişareler ve Cumhurbaşkanımız dahil siyasi tecrübesine güvendiğim ve sorumluluk hissettiğim bütün dostlarımızla yaptığım istişare neticesinde AK Parti'nin birliğinin, beraberliğinin devamı için Refik değişmesindense bir genel başkan değişiminin daha doğru olacağı kanaati bende hasıl oldu. Çünkü herhangi bir şekilde M K Y K yenilenmesi partimiz içinde gereksiz tartışmalara sebebiyet verecekti. Bu bağlamda önümüzdeki olağanüstü kongrede bu şartlar altında aday olmayı düşünmüyorum. Partimiz kongreyi birlik ve beraberlik içinde yapmalı. Hiçbir şekilde tartışma konusu yapılmamalı. Çünkü AK Parti'nin kaderi artık AK Parti'nin kaderi değildir. Türkiye'nin kaderidir, gönül coğrafyamızın kaderidir. Temel saikim, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olarak taşıdığım ağırlığı, ağır sorumluluğun hakkını vermekti. Olağanüstü kongrede Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı konuşmada da vurguladığı gibi bu dönem güçlü Cumhurbaşkanı, güçlü Başbakan dönemi idi. Ben o gün Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladığı prensibi hayata geçirmeye gayret ettim. O gün Sayın Cumhurbaşkanımız emanetçi bir başbakan istemiyorum demişti. Doğru bir tavırdı, doğru bir tavsiyeydi. Ben emaneti üstlendim. Ama Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı koltuğunun da hakkını vermek için gece gündüz çalıştım. Buna da milletimiz şahittir. Beş temel hukuku gözeteceğimi herkesin bilmesini isterim. Ve bu konuda da kimsenin spekülasyon yapmasına asla izin vermem. Her zaman gözettiğim ve bundan sonra da gözeteceğim beş hukuk vardır. Birincisi, Cumhurbaşkanımız ile aramızda olan insani kardeşlik hukukudur. Bu bağlamda hiçbir spekülasyonun, yorumun yapılmasını doğru görmem. Ben Cumhurbaşkanımızla son çeyrek asırda birçok vesilelerle omuz omuza oldum. Bundan büyük bir gurur duydum, onur duydum ve hep bu dostluğu her şeyden daha öne aldım. Başbakan Başdanışmanı olarak, Dışişleri Bakanı olarak, Başbakan olarak onunla birlikte çalıştım. Daha önce e, kurulma, partimizin kuruluş aşamasında birçok görüşmelerimiz oldu. Son e, o ilk görevi aldığım olağanüstü kongrede hatırlarsanız Veda Kongresi deniyordu. Ben Vefa Kongresi dedim. Ve şunu bir kez daha ifade ediyorum. Ne gelişme olursa olsun ben verdiğim söze sadığım, Cumhurbaşkanımızla son nefesime kadar vefa ilişkisini sürdüreceğim. Hiç kimse benim ağzımdan, benim dilimden, benim zihnimden Cumhurbaşkanımız aleyhine tek bir söz duymadı, duymayacak. Bunun açık ve net bilinmesini isterim. Bunun istismar konusu edilmesine de izin vermem. Cumhurbaşkanımızın onuru hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı olarak hem benim dava arkadaşım olarak onun onuru benim onurumdur. Onun ailesinin onuru benim ailemin onurudur. Onun ailesi benim ailemdir. Burada kimsenin bundan sonra yeni fitne kapıları açmaya niyetlenmemesi icap eder.